Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün Ahmet ve Murat kardeşlerimizin hesabını bakalım satma durumları olursa piyasa değerleri kaç para eder? Kaç paraya satabilirler? Yani abi kadrom kaç para eder? Serisindeyiz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin isterseniz öncelikle Ahmet'in kadrosuyla başlayalım. Menajerle başlıyoruz dostlar. üç tane menajer var. Pep Guardiola, Mikel Arteta ve Simone Inzaghi. İki tanesi çift güçlendiricili, bir tanesi de tek güçlendiricili. sekiz milyon G P var gördüğünüz gibi. Hemen geri geliyorum dostlar. Bakalım. Bu arada dört üç üç dizilişini bırakmış. Biz kadroyu ona göre bir kurarız. Bir duruma göre bakarız. Önemli olan zaten kaç para edeceğidir arkadaşlar. Hadi gelin kontrol edelim. Bugün bu arada bir video daha var. Ee, onu da izlemeyi unutmayın. Belki üç video şeklinde de ilerleyebiliriz. Duruma göre bakacağız. Şimdi Buffon var. Neuer var. iki tane para eden kaleci. Parayla açılan kaleci. Bu arada Neuer hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama hani ben Neuer mi Buffon mu? Oyunda sanki Buffon daha iyi. Eskiden ilk geldiği zamanlar kötüydü ama şu an düzeldi gibi geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Buffon aldım kaleye. Neuer'de yedeğe bir şekilde alırız. Yani iki tane sağlam kaleci olması bana göre yeterli bir hesapta ve para edecek bir hesap haline geliyor. Stoper hattını şöyle kontrol ediyorum. Nerede bitiyor stoper? Cannavaro'da bitiyor. Cannavaro, Tah e, gördüğünüz gibi para edecektir. Şöyle geldik. Bu ikisini alalım o zaman. Şöyle. Tah da bu arada bilmiyorum. Fena bir oyuncu değil de e, birazcık ağır gibi geliyor bana ya. Yani bu Virgil van Dijk'le gelen stoper paketinde ağır oyuncular ya. Oradaki stoperleri çok fazla böyle bilmiyorum. Virgil van Dijk'ı çok fazla tutuyorsunuz ama ağır geliyor. Ben artık stoperlerin de en azından yani hızlanma biraz daha düşük kabul edilebilir ama hızının en azından böyle seksen sekiz bandında olması sanki daha iyi gibi. Çünkü santraforlar yüz hızlanmalara, hızlara ulaştılar arkadaşlar. Mecburen ayak uydurabilmesi için defans oyuncularının. Hemen şöyle gelelim. Sol beke bakacağız. Sol bekte kim var diye. Sol bekte Roberto Carlos. Çok güzel. E, iş görecek bir kart. Sağ bek kısmına bakacağız. Sol bekte bu arada ekstradan başka bir oyuncusu yok. Sağ bek kısmını kontrol ettiğimizde de burada Kunde var. Dixon'ı yeni çıkarmış. Belletti var. Kunde de Dixon'da para edecek oyuncular. Dixon kaç oluyor? Bu arada dün gece canlı yayında çok güzel bir Dixon fullemesi yaptık. Hatta top açılımı da yaptık. E, canlı yayını eğer vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Biraz ileri sararak da görebilirsiniz. Çok güzel bir Dixon fullemesiydi. Gerçekten memnun kalırsınız ama defansif bir basın. Bunu sakın unutmayın. Geldim tekrardan e, stoper. Okey, defansları bitirdik. Bekleri de aldık. Geldik defansif orta saha kısmına. Dosta çok fazla oyuncu oluyor genelde hesaplarda. Dosta bayağı iyi oyuncular gelmiş demek ki oyun arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Rodri var, Xabi Alonso var.
Joshua Kimmich de var bu arada. Şöyle tıkladığımızda Ambrosini, Kante, ya Kante dışında diğer dördü zaten parayla açılan kartlar. Bu arada Rodri stoper oynuyor mu? Dostlar Rodri stoper oynuyor. Ben maksimum takım gücü de yapmaya çalışayım. Şöyle yapayım en azından. En azından defans hattı en düşük yüz dört kalsın. E, Xavi'yi aldım şuraya göbek orta sahaya. Joshua Kimmich. Bu arada Joshua Kimmich yüz iki oluyor. Ambrosini daha iyi oluyor mu? Olmuyor. Okeydir. Ama şöyle yapabiliriz sanırım. Evet, şimdilik en azından, çünkü ilerleyen dakikalarda daha iyi oyuncu gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Doğal olarak da böyle yapmak durumundayım. Çıktım, Guardiola yok. Fazla tutulan bir kart değil. Wilshere var. Oyunun hediye verdiği kart zaten. Scholes'u görüyoruz. Scholes bu arada işte buna tav oluyorum yani. Abi çift güçlendiricili kart geliyor. Yani çift güçlendiricili kart, hatta hani ikinci güçlendiricisi basılmış olmasına rağmen eski Scholes daha iyi oluyor. Abi çok tuhaf. Böyle şeyler gerçekten bana tuhaf geliyor. Çıktım yukarı. Sol kanatta Donadoni var. Bu arada Donadoni ofansif orta saha oynayabiliyordu diye biliyorum ama doksan dokuz, yüz iki, yüz üç olacaktır. Serginho var. Denilson var. Roberto Carlos'un diğer kartı da var. Bu da yüz beş oluyor bu arada. Keşke ikisini birden oynatabilseydik, ne saçma olur değil mi arkadaşlar? Bu arada Cafu'yu gördüm. Cafu'yu gelip şöyle alabilirim dostlar. O da yüz üç oldu. Şöyle yapabilirim. Taktiği dizilişi değiştiririz sonra, fark etmez. Çıktım yukarı. Herhalde ama şu sol kanat Roberto Carlos'tansa şu daha iyi gibi geliyor bana ama tercih sizin tabii. Ronaldinho var. Hazır Ronaldinho varken yüz üçlük beke gerek var mı? En azından şunu çıkarayım ya. En azından çift güçlendiricili. Hatta şöyle de yapabiliriz. Dosa e, Rodri'yi koyup. Iniesta var. Kakaleita var. Kaka da yüz dört oluyor gördüğünüz gibi. Gizli forvet yapabiliriz Kaka'yı. yüz dört olarak. Iniesta'yı, Guti'yi gördüm. Neymar var. Oo. Arkadaşlar Neymar var. Vinicius Junior var. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu gerçekten kafama çok takılan olaylardan bir tanesi. Son Heung-min. Yeni gelen Son Heung-min mi yoksa eskisi mi? Tabii ikisini birden kullananlar yorumlara yazarsa daha mutlu olurum. Ben son gelen Son Heung-min'i çok aşırı yani beğenmedim ya. Eskisi yani eskisinden bir farkını göremedim açıkçası. Şimdi bu yıl oldu geleli bu kartın ama yeni gelen kartın ondan çok daha üstün olması gerekirdi. Ya ben kullanamadım yayınlarda bilmiyorum. Bir yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ben yeni gelenin çok daha farklı olmasını bekledim ama bende olmadı arkadaşlar. Bilmiyorum artık neden. Çıktım yukarı. Lionel Messi var. yüz beş. Okey, aldık şuraya. Salah var bombacı. Kenan'ı gördüm. Julie var gördüğünüz gibi. Çıktım Santrfor'da kimler var diye. Santrfor'da bir daha çıkıyorum. Ee, aa, yenisini de çıkarmış. Demek ki adam memnun baba. Yani Değil mi? Adam memnun son on binden ki çıkarmış. Şöyle Luis Suarez de var. yüz altı oluyor Luis Suarez. Cristiano Ronaldo yüz beş oluyor değil mi? Tamam, yüz beşi aldım. Şimdi Roberto Baggio, Rummenigge de var. Rummenigge kaç oluyor? Dostlar, Rummenigge'yi şöyle gelip alabilirim. yüz beş, hatta şöyle daha mantıklı olur gibime geliyor. Peki başka kim var? Michael Owen. Okey. Kaç olduğuna bakalım en azından. Roberto Baggio da okeydir. Tamamdır. Dostlar kadro bu şekilde. İsterseniz gelin bir genel diyelim. Genel dediğimizde şöyle kadroyu da alalım. Bakalım kaç olacak. Tabii ki burada kolektif güçten ziyade e, para edenleri alacağım arkadaşlar. Neuer'i çıkarmasak iyiydi. Şöyle Roberto Carlos zaten alamayacağız. Kadroda zaten olduğu için. Kaka, Xavi, Roberto Baggio. Messi'nin bu arada başka Messi olduğu için bir sonraki Messi para etmiyor arkadaşlar. Maalesef hesaplarda böyle. Şöyle aldım. Owen'ı aldım. Son olarak da şöyle son on bini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Diğerini almamışız çünkü. Peki şu anda evet yirmi üç tane burada var. Ee, dostlar bu hesap yani takriben çok böyle şey de yapmayayım ama beş bin civarı, beş bin, beş bin iki yüz civarı eder diye düşünüyorum. Hani beş bin iki yüz şunların hatırına belki bir beş bin, beş bin beş yüz falan eder diye düşünüyorum dostlar. Sizce kaç eder? üç bin iki yüz elli iki kolektif güç ama çok aşırı geniş değil. beş bin beş yüz bandında olur diye düşünüyorum. Yorumları lütfen yazın. İsterseniz gelin bir de Murat'ın kadrosuna bakalım. Kaç para eder? Bir Murat'ın kadrosunu da elden geçirmiş olalım. Dostlarım şimdi Murat kardeşimizin hesabındayız. Bakalım kaç para eder bir kontrol edelim. Bu arada menajeri de boş bırakmış. Menajer değiştir dediğimizde abi adam şovunu yapmış. Şu anda toplam sekiz menajer var. Sadece bir tanesi bostu olmayan. Şöyle Amorim'i alalım. Önemli olan biliyorsunuz ki zaten hani, e, uzun top olarak, aa, uzun top olarak bıraktıysa menajer değiştir diyoruz. Ve burada Beckenbauer'ı alıyoruz dostlar. Demek ki Beckenbauer'la bir bırakmış. Hemen şöyle kaleciyle başlayacağız. Bu arada daha acaba Ahmet'in hesabından dolu bir hesap mı? Bir bakacağız Murat'ın hesabı. Oliver Kahn, Schmeichel var, Peter Cech var ve Mert Günok var. Biz şimdi çift güçlendirici diye hemen Schmeichel'ı alalım. Bu arada Oliver Kahn kaç oluyor? Oliver Kahn da yüz beş oluyor. Hemen aldım Schmeichel. Çift güçlendiricili, ikisi de basılmış güçlendiricinin bu şekilde olsun. Stoper hattını kontrol edeceğiz. Bak sana yemin ediyorum şu Davinson Sanchez'i görünce yüreğim bir cız ediyor. Ben Galatasaraylıyım biliyorsunuzdur. Şu Davinson Sanchez bir yere satılırsa çok üzülürüm arkadaşlar. Böyle stoper bir daha bulunmaz. Bana göre Türkiye'ye gelen en iyi stoperlerden bir tanesi. Ha, en iyisi mi şu anda aklıma gelmeyenler olabilir. O yüzden bir şey diyemiyorum ama sizce Türkiye'ye gelen en iyi stoper kim ya? Yorumlara yazsanıza. Dostlar Davinson Sanchez gidecek diye çok korkuyorum. Stoper hatlarını şöyle kontrol ettiğimizde Cannavaro var. Virgil van Dijk var. Şöyle hemen alıyoruz hızlı hızlı. Abi tahı mahı da var. Bu hesap biraz daha dolu gibi duruyor. Bir bakacağız duruma göre. üç stoper de oynayabiliriz aslında ya. Şöyle yapıp yani üç stoper o kadar yeterli ki üç stoper oynanabilir. Hatta buraya Tah'ı da alabiliriz. O da yüz dört oluyor. Tamamdır. üç stoper yaptık. Çıktık yukarı, başka kimler var diye. Roberto Carlos var. Roberto Carlos'u da şöyle alabiliriz. Çıkıyorum biraz daha yukarı. Thuram da var arkadaşlar. Yani şimdilik şöyle beşli olsun. Thuram yüz dört oldu. Defansif orta saha kısmında Guardiola, Matthäus, Patrick Vieira. Dostlar tabii hangisi yüksek reytingse alıyoruz. Matthäus bu arada yüz beş oluyor değil mi? Yani hani ya, yani şöyle yapabiliriz. Önemli olan yüz beş oluyor. Joshua Kimmich var. Joshua Kimmich yüz dördün evet altında kalacaktır. Şöyle tekrardan geliyorum. Bu hesap biraz daha dolu gibi duruyor ama göbek orta sahadan istediğimizi alamadık. Rafinha var, Gareth Bale var. Yani Rafinha şimdilik alınabilir. Şuraya geldim. Ee, kontrol ediyorum. Ofansif orta saha Musiala var. Hunes. Hunes kaç oluyor? Hunes yüz dört oldu. Dostlar Raul'ümüz var gördüğünüz gibi. Kaka var. Kaka yüz dört yüz beş oldu. Aa, Matthäus ama bu Matthäus bu Matthäus stoper oynamıyor diye bence böyle değil mi? Şöyle yaptığımızda sadece test amaçlı yapıyorum. yüz dörtte kalıyormuş. Merak ettim arkadaşlar çünkü. Okey, problem yok. Tamamdır. Oraya yine koyarız onu. Neymar'ımız var. Neymar aldık. Şöyle yüz beş yaptık. Çıkıyorum. Hazard kaç oluyor? O da yüz beş oluyor. O zaman bunu göndereceğiz. Gareth Bale. Dostlar şöyle yapabiliriz. Hemen Santrfor'dan şöyle dört diye döneriz. Şöyle yapıp biraz daha şöyle en azından güzel olsun. Çıktım yukarı. Shevchenko'lar, Rummenigge. Rummenigge de yüz beş oluyor. Kylian Mbappe var. Mbappe şöyle yapıp şöyle yüz altı yaptık. Haaland kaç oluyor? yüz beş mi oluyor o da? Okey. Bayağıdır da bir Haaland kartı gelmedi arkadaşlar. Bir Haaland kartı gelir mi dersiniz? Şöyle yapsak. Şu ofansif orta saha oynuyor mu? O zaman dört forvet gibi yapacağız arkadaşlar şöyle. En azından evet okeydir. E, Lionel Messi var. Lionel Messi de yüz beş oluyor. Başka yüz altı olabilecek bir oyuncu yok gibi duruyor. Rummenigge de yüz beş olmuştu değil mi? Tamamdır. E, defans hattı da bir iki okey. Hemen şöyle genel diyoruz dostlar kardeşimizin hesabında. Bir kontrol edelim. Bak Lionel Messi'yi gözden kaçırmışım ha. Bazen böyle gözden kaçırmalar oluyor tabii. Tahı da alacağım. Şöyle para edenleri tek tek alıyorum. Bakalım bu hesap kaç para edecek? Birlikte kontrol edeceğiz. Dilimizin döndüğünce tabii ki de. Şöyle yüz beş olduğu için üste çıkardım.
Matius şöyle, evet yüz beşi alalım. Aldım. Hatta Matius'u şey yapı, gerçi hani rating değişmeyecek ama en azından şöyle biraz daha şey olabilir. yüz beş çıkardım, çıkardım. Çok güzel. Matius sürekli önüme. Aa, Neymar. Aldım. yüz beş şöyle çıkardım. Osimhen bunda kaç oluyor? yüz üç oluyor. Bayağı düşüyormuş ya. Batigol yüz beş oluyor. Batigol'ü aldım. Ee, Kaka yüz dört oluyordu galiba. O da yüz beş oluyormuş. Tamamdır. Osimhen'i büyük ihtimal çıkaracağız gibi duruyor ama. Evet yüz dört. Şu an üç bin iki yüz altmış yedi oldu. Son falan daha iyisi olmuyordur diye düşünüyorum. Evet, bir Hunus'a bakalım. Evet bu da yüz dört oluyor. O zaman şöyle yapabiliriz. Dostlar yirmi üç burada para eden var. on beş, yirmi beş. Dostlar bu hesap on bin T L eder. Bu hesap bence on on bir bin arası bir para eder gibi duruyor. Düşüncem budur. Yani on, on bir bin bunlarla birlikte on bir bin lira eder gibi duruyor. Sizce kaç para eder? Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Bu da Murat'ın hesabıydı. Eğer satmayı düşünürse piyasası bu oluyor yani. İki hesapta satılık değil. Sadece kaç para ederi merak ettik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.